İyi projeleri ortaya çıkarın, hep beraber yapalım, biz de destek olalım. Açığımızı kapayalım. Aslında hiçbir açığımız yok. Başka ileri gitmiş ilçeler var. Onların yaptıkları hataları yapmadan doğru yaptıkları şeyleri kendimize örnek alarak yürürsek çok daha kısa bir zamanda onlar kadar da yorulmadan iyi bir turizm kenti oluruz. Bunu hak ediyoruz. Her şeyden önce samimiyet, dostluk tamam çok güzel ama Didim'e inanıp Didim'e güvenmemiz lazım. Cennet gibi bir yerde yaşıyoruz. Burayı daha iyi bir şekilde tanıtabilmek ve buradan daha iyi bir şekilde faydalanabilmek ve insanlığın faydasına sunmak bizim görevimiz. İnanın bizim görevimiz. Geçmişte gelenler bunun dolgusunu yaptılar. Biz daha ileriye götüreceğiz. Sabrınız için çok teşekkür ediyorum. Turizm sezonunun herkese hayırlı olmasını diliyorum. Çok daha güzel, çok daha nitelikli turistlere kavuşacağımız günler için Turizm Derneği'ne de bir güç olsun diyorum. Bu akşamki bu toplantı da gayet güzel oldu. Hepinize başarılar diliyorum. Sizlere de sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Sağ olun.
Son haftalarda artan bir şekilde giderek turizmci dostlarımızı ziyaret ediyoruz. Otelleri, işletmeleri. Onlarla hem Didim turizmi üzerine, hem Türkiye turizmi üzerine, hem dünya turizmi üzerine sohbetler ediyoruz. Fikir teatisinde bulunuyoruz. Onların o kıymetli fikirlerinden, sektöre yönelik tecrübelerinden istifade etme şansı yakalıyoruz. Onlarla yaptığımız konuşmalarda sevinerek şunu gözlemliyorum. Aslında Didim'le ilgili hepimiz mutabıkız, hemfikiriz. Didim'in yaşadığı sorunlarla ilgili benzer bir perspektife sahibiz. Yapmamız gerekenler, izlememiz, gere- izlememiz gereken yolla ilgili çok benzer bir e, perspektife, benzer bir açıya sahibiz. Dolayısıyla hepimiz burada olan turizmin tüm bileşenleri, bütün işletmeler, bütün oteller, restoranlar, turizme hizmet eden her birimiz Didim'le ilgili, Türkiye turizmle ilgili geleceği ve süreci çok iyi okuduğumuzu görmek beni çok mutlu ve memnun ediyor açıkçası. Dolayısıyla doğru projelerle geleceği şekillendirmek, Didim'i Türkiye turizminin, dünya turizminin tam da göbeğine, ortasına yerleştirmek bizim elimizde. Biz bir olduktan sonra, beraber olduktan sonra el ele hareket edip gitmemiz gereken yerlere doğru bir şekilde hep beraber Didim'in gücünü ortaya koyacak şekilde gittikten sonra bu hedeflere ulaşmakta çok da büyük problem yaşamayacağımızdan eminim. Şu anda planlama avantajına ve şu anda Didim'in bu güzelliğini, bu doğasını, bu muhteşem yapısını bozmadan bir turizm cenneti haline getirmek avantajına sahibiz. Dolayısıyla geç kaldık mı? Kesinlikle kalmadık. Ama bunu yaparken Bizden öncekilerin düştükleri hataları doğru analiz etmek, onların doğru yaptıkları işleri iyi okumak, bunları günün teknolojisiyle, inovasyonla birleştirerek Didim'in geleceğini bu şekilde çizmemiz lazım. Bu organizasyon bunun ayaklarından bir tanesi aslına, aslına bakarsanız. Ben e, kıymetli Turizm Derneği Başkanımıza Melih Bey'e, ondan önceki bütün başkanlar gibi gösterdiği bu büyük gayretten dolayı teşekkür ediyorum. Çünkü bu tip organizasyonlar bizi bir araya getiren, bizi ortak paydada buluşturan, bizi ortak hedefe doğru yürümek için e, motive eden organizasyonlar. Dolayısıyla bu gibi organizasyonları artırmamız, aramızdaki iletişimi, aramızdaki bağı kuvvetlendirmemiz gerekiyor. Buna vesile oldukları için kıymetli başkanımıza ve Turizm Derneği'nin bütün temsilcilerine de teşekkür ediyor. Sizleri saygıyla selamlıyorum.
Sayın Kaymakamım, Belediye Başkanım, Garnizon Komutanım ve Didim turizmine yön veren değerli protokol üyeleri, iş insanları, değerli yöneticiler ve değerli katılımcılar, Didim Turizm Derneği adına saygı ve sevgiyle hepinizi selamlıyorum. Hoş geldiniz. Biraz kendimden bahsetmek istiyorum. Ben Söke'de doğdum, Didim'de büyüdüm. Her mahallesini, her caddesini, her sokağını karış karış bildiğim, sevda ile bağlandığım, sabah denizine bakmadan, gece havasına koklamadan uyuyamadığım, bu cennet Didim'e turizm sektörü olarak yıllarımı vermiş bir kardeşiniz olarak sayenizde bu derneğinizin başkanı oldum. Bundan gurur duyuyorum. Bunu öncelikle belirtmek istedim. otuz dört yıldır var olan Didim Turizm Derneği'nin tüm başkanlarına ve yöneticilerine yapmış olduğu hizmetlerden dolayı çok teşekkür ederim. Değerli konuklar, Didim Turizm Derneği yeni yönetimi olarak görev süremiz boyunca hep birlikte hareket ettiğimiz Didim'in tanıtımı ve turizm kapasitesinin daha da geliştiği, sorunlarına birlikte çözüm ürettiğimiz dernek üyelerimizin tamamının aktif ve faal olduğu, yaptığımız her faaliyetin Didim'in tanıtımında karşılık bulduğu, Didim'in ve turizmcinin kazandığı bir dönem diliyorum. Bu ekonomik şartlarda tüm turizmci arkadaşlarıma sorunlara direnme gücü ve hayırlı sezonlar diliyorum. Çok teşekkür ediyorum.